Sizlere Som Mist adlı takviye edici gıdadan bahsetmek istiyorum. Som Mist gençlik aşısı olarak nitelendirilebilecek içeriğiyle yaşlanma karşıtı yani anti-aging etkileriyle dikkat çekmektedir. İçeriğindeki güçlü bileşenler sayesinde hücresel düzeyde yenilenme sağlayarak sağlıklı bir yaşlanma süreci sunmayı hedefler. Gelin Som Mist'in benzersiz içeriğine ve sağladığı faydalara da yakından bakalım. Yaşlanma ve hücresel sağlık neden önemli? Hepimiz yaşlanmanın doğal bir süreç olduğunu biliyoruz. Ancak yaşlanmayı yavaşlatmak, hücrelerimizi daha uzun süre sağlıklı tutmak ve enerjimizi korumak mümkün. Hücresel düzeyde yaşanan hasar, serbest radikallerin birikimi ve vücudun doğal onarım mekanizmalarının zayıflamasıyla yaşlanmayı hızlandırır. İşte Som Mist bu sorunlara bütünsel bir yaklaşım sunarak yaşlanmanızı geciktirir, vücut fonksiyonlarınızı destekler. Som Mist'in etkin içerikleri ve faydaları neler? Likopen, domates ve kırmızı meyvelerde bulunan doğal bir pigmenttir. Hücresel düzeyde serbest radikal hasarını önleyerek cildin elastikiyetini arttırır ve güneşin zararlı etkilerine karşı koruma sağlar. Cildi zararlı U V ışınlarından korur. Kalp ve damar sağlığını destekler, cildinize parlaklık ve canlılık sağlar. Beta-karoten cilt sağlığını destekler. Ciltte kolajen üretimini arttırarak ince çizgi ve kırışıklıkların oluşumunu geciktirir. Cildi nemlendirir, yeniler, göz sağlığınızı destekler. Glutatyon vücudumuzun doğal antioksidanıdır ve yaşlanmayı geciktirmede kilit bir rol oynar. Toksinlerin atılmasını hızlandırır, bağışıklık sisteminizi güçlendirir. Cilt lekelerini azaltır, detoks etkisi sağlar. Hücre yenilenmesini destekler. Koenzim Q on enerji ve gençlik molekülüdür. Hücrelerimizin enerji üretimi için hayati öneme sahiptir. Antioksidan özellikleri sayesinde serbest radikalleri nötralize eder ve cildin genç görünümünü korur. Hücresel enerji üretimini arttırır, kırışıklıkların görünümünü azaltır. Oleuropein zeytinin mucizevi gücüdür. Zeytin yapraklarından elde edilir, güçlü antioksidan ve antienflamatuar özelliklere sahiptir. Cildinizi ve vücudunuzu zararlı çevresel etkilerden korur, enflamasyonu azaltır, cilt sağlığınızı destekler. Resveratrol gençlik molekülüdür. Siyah üzümde bulunur, hücrelerin ömrünü uzatır ve yenilenmeyi destekler. Hücresel yaşlanmayı geciktirir, cilt tonunuzu eşitler ve parlaklık sağlar. Selenyum yaşlanmayı yavaşlatan mineraldir. Vücudun antioksidan savunmasını destekleyen önemli bir mineraldir. Cildin elastikiyetini korur ve saç sağlığını destekler. Serbest radikalleri nötralize eder, bağışıklık sisteminizi güçlendirir. Astaksantin doğanın en güçlü antioksidanlarından birisi. Cilt sağlığı için eşsiz bir bileşen. Güneş ışınlarının cilde verdiği zararı önler ve kırışıklıkları azaltır. Cilt esnekliğini arttırır, göz sağlığınızı destekler.
Potasyum iyodür, tiroid sağlığı ve metabolizma desteğidir. Tiroid hormonlarının düzgün çalışmasını sağlar ve metabolizmanızı destekler. Hücrelerinizin onarım süreçlerine katkı sağlar. Enerji seviyelerini arttırır, saç ve cilt sağlığınızı destekler. Som Mist içerdiği zengin bileşenlerle hem cilt hem de genel sağlığınıza şu faydaları sunar. Antioksidan koruma etkisiyle serbest radikalleri nötralize ederek hücresel hasarı önler. Cildi nemlendirir, yeniler ve parlak bir görünüm kazandırır. Glutatyon, selenyum ve resveratrol bağışıklık sisteminizi güçlendirir. Koenzim Q on ve potasyum iyodür enerji seviyelerinizi arttırır ve günlük performansınızı destekler. Astaksantin ve likopen cildin elastikiyetini arttırarak daha genç ve daha dinamik bir görünüm sağlar. Som Mist yaşlanma karşıtı bir ürün arayan herkes için ideal bir seçenektir. otuz yaş üstü bireyler, yaşlanma belirtilerini geciktirmek ve cilt sağlığını korumak isteyenler, yoğun çalışanlar, zihinsel ve fiziksel yorgunluğunu azaltmak isteyenler, cilt problemi yaşayanlar, cilt tonu eşitsizlikleri, kırışıklık ve lekelerle mücadele eden bireyler için mükemmel uygunluk sağlar. Kullanımı ağız içi sprey şeklindeki formuyla son derece basittir ve günlük rutininize kolayca entegre edilebilir. Bu sayede düzenli kullanım ile maksimum faydayı sağlayabilirsiniz. Som Mist yalnızca yaşlanmayı geciktiren bir ürün değil, aynı zamanda hücresel düzeyde sağlığınızı destekleyen bir gençlik formülüdür. İçeriğindeki bileşenler sayesinde cildinizi yeniler, hücrelerinizi korur, enerjinizi arttırır, genel sağlığınızı destekler. Eğer sağlıklı bir şekilde yaşlanmak ve yıllara meydan okumak istiyorsanız Som Mist sizin için mükemmel bir tercihtir.